Sait Faik Abasıyanık, Yani Usta. Ben Yani Usta'yı tanıdığımda yaşı 15'ti. O zaman daha Yani Usta değildi. Kara gözlü, kara bacaklı, kara saçlı, kara bir çocuktu. Ben mi? Ben kocaman bir adamdım. Ne yalan söyleyeyim, işim gücüm yoktu. Dünyada kimseciklerim yoktu. Bir anam vardı o kadar. Ondan öte kimim kimsem yoktu. Yani Usta bugün 20 yaşında, ben 50'ye merdiven dayamışım. Ama Yani Usta tek dostumdur. Duvarları öylesine yağlı boya boyar ki parmağın ağzında kalır. Gözünde o yine 15 yaşındaki kara oğlandır. Boya yapmadığı zaman sinemaya gider, maça gider, kahvede pişpirik oynar. Aklına eserse neredeysem gelir bulur beni. Esmezsem aramaz bile. Seni neden arayacakmışım ben be ağababa der. Kuytu bir birahanemiz vardır. Gider otururum. Düşünür dururum. Şu dünyaya ne ettim? Şu dünyada ne gördüm? Neye geldim? Neden gidiyorum? Ne yaptım? Dışarıda kar yağdığı zaman içerisi sıcak da olsa bu birahanede üşürüm. Saat 6'da daha kimsecikler yoktur. Garson öteki salona geçmiştir. Duvardaki saat sinirlendirir, insanı içmeye zorlar. Ben Yani ustayı mı beklerim? Beklersem gelmez ki. Beklemezsem gelir mi? Umut vardır. Beklemediğim zaman umut vardır. Gelir karşıma geçer. Ne söylerim ona? O bana ne der? Hiçbir şey hatırlamam. Sonradan şöyle demişti diye uydururum. Birhanenin gedikli müşterileri vardır. Biri var. Gelir camın yanına oturur. Bir şişe maden suyu açtırır. İçine bir duble bir tek rakı döktürür. Bir tabak yemiş getirtir. Bir börek ıskarası yaptırır. Bazen de bir omlet yer. Yani usta gelir. Kaşının arası çizgi çizgidir. 5000 lira drahoma veriyormuş kızın babası. Kız güzelceymiş. Eskiden de bilirmiş. Ah, bu sefer çayda görmüş. Kızın anası dans etsenize yani demiş. Yani usta ben dans mans bilmem demiş. Bilsem de etmem ya. Kadın açıkça verimkar olmuş. Yani usta babamla görüşün demiş. Demek birhaneye yani usta da iki biram içmeye gelmeyecek. Birhanelerde falan gözükmemeli bir zaman diyor. İşin ucundan 5000 lira var. Hey gidiye hey yani hey. Dedim geçen akşam ufacık kara kuru bir oğlandın. Bak kocaman adam oldun. Ben ağababa oldum. Birhane eski birhane. Masalar eski masalar. Dünya başka, sen başka. Ama ben hep oyum. Ben yani usta. Seni de hep öyle görüyorum. Yani usta. Kara saçlı, kara gözlü, cin gibi bir oğlan. Hani seninle sinemaya giderdik. Sen yanımda deli olurdun. El çırpardın, omzuma vururdun. Veresi derdin, gördün mü? Bak Hafiye ne yaptı gördün mü? Bir yumrukta.
O sinemada yerin de yok. O sinema aynalar içindeydi. Yağmurlu havalarda kumaş kumaş, insan insan kokardı. Birinci mevkiin çocukların arasına karıştığımız zaman içim sevda ile dolardı. Her yüz güzeldi. Her çocuk babacandı. Her el nasırlı, küçük kirli ve sıcaktı. Günler geçti, ben düştüm. İçmek altı bozuldu. Sen koca adam oldun. 5000 lira drahma alacak kadar bari seviyor musun kızı Yani usta? Karı değil mi baba, severiz. Doğru Yani usta, karılar sevilir sevilmesine ama ben içimden hep çocuk kaldığım için olacak karılardan çok çocukları severim. Beni sevmez misin? Seni mi? O da sorulur mu Yani usta? Seni, sen çok severim. Ama ben çocuk değilim ki. Benim gözümde çocuksun. Beni çocuk yerine alırsan kızarım, küserim sana. Bir daha da konuşmam. Düğüne de çağırmaz mısın Yani usta? Bak ona çağırırım. Yani usta ile bir zaman sustuk. Sonra yine Yani usta bana nereden hatırına geldi bilmem. Sen tiyatrolara falan gidersin. Beni de götürsene bir akşam dedi. Başımla beraber ne zaman istersen dedim. Pazartesi akşamına sözleştik. Tiyatro gişesine erkenden uğrayıp biletleri aldım. Geldim. Yani usta süslenmiş geldi. Geldi ama biletler yarın akşam içindi. Pazartesi akşamları temsil yoktu. Yani usta dedim. Pazarteleri temsil yokmuş. Yarın akşam için aldım biletleri. Zararı yok. Ver benim biletimi sen dedi. Dörder bira içtik, ayrıldık. Ertesi akşam ben saat 8.30'da tiyatroya gittim. O gelmemişti daha. Perdenin açılma zili çalarken yarama başka biri gelip oturdu. Yani usta biletini satmış, tiyatroya gelmemişti. Yani usta bana son defa bir çocukluk yapmıştı. Hoşuma gitti. Bir tuhaf oldum. Bir yalnızlık duydum. Halbuki ben tiyatroları hep yalnız seyreder, zevk alırdım. Tenha geceleri seçerdim. Paradilere çıkardım. O akşamki temsil kadar kötüsünü galiba bir daha seyretmeyeceğim. Hey gidi Yani usta hey. Bunda ne var ki? Yani usta ha? Gelmedin gelmedin. Ne çıkar bundan? Sen yine o aynalı sinemada yanıma oturan küçük çocuksun sokakta gördüğüm zaman. Ama yüreğim bir şey, bir demirden avuçla sıkmıyor değil hani. Ama boş ver, inanma. Hadi canım sen de. Üzülme be Yani usta. Beni gördüğün zaman gülümseyiver, aldırma. Tiyatroda ne oluyormuş? Dünyada dostluk vardır be. O da ölmedi ya. Son.